Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Hemen buradan hazırda olan kutumuzu açalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Merakla bekliyoruz. iki yüz yirmi beş çip. Ama sen de artık biraz yüksek çip versen daha iyi olacak ha oyun. sekiz ball pool. Gül ağacı ıstakası yükseltmesi. Klasik ıstaka. Bu kadar. Aslında yani biraz çift versen hiç fena olmayacak. Bu konuda bir pintiliği var bu oyunun. Onu da belirtelim. Buradan hemen bir kutumuzu daha açıyoruz. Arkadaşlardan işte burada çip gönderme ve isteme bölümü var. İşte o biraz işe yarıyor. Böyle arkadaşlarınızdan çip isteyebiliyorsunuz. Bu şekilde. Hem gönderebiliyorsunuz. Sizden gitmiyor. Gönderiyorsunuz, hediye gidiyor ama sizin bir zararınız yok. Çevir kazanımız var bir de. Buradan bir çevir kazan yapalım. Hadi sizin şansınızla birlikte çevirelim arkadaşlar. Bakalım ne kazanacağız. Heyecan dorukta. Tım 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 tı tım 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 tım. Ne çevirdim be? Ne çevirdim be? Oo, beş yüz çip. Sizin şansınızla arkadaşlar bu. Genelde hep yüz elli çip geliyor. Gerçekten. dört lira veremem ona, kusura bakmayın. Burada da bir hediyeler oluyor. Bakalım arada sırada işe yarar şeyler veriyor. Hemen toplayalım bunları. Bayağı da biriktirmişim. Bu ücretli şey. Hemen onu geçiyoruz tabii ki. Her zaman ücretlilerden kaçıyoruz. Bakalım burada bin yüz çip var. Hemen topluyoruz. Çip yağıyor. Akıyor bu akşam ya. Bakalım. İnşallah oyunda da kazanacağız. Evet, biraz geciktirdik. Oyuna girelim artık. Ha? Sabırsızlanıyoruz. Aa, güncelleme de nereden çıktı? Evet. Bugün bir değişiklik yapıp on binlik yapalım bakalım. Bakalım ne olacak. Bir risk alalım hani. yirmi yedinci seviyede Yassine diye bir arkadaşla eşleştik. Umarım güzel bir oyun olur ve neticesinde tabii ki biz kazanırız. Ama arkadaş hiç fena başlamadı. Bir top soktu yani açılışta.
Arkadaşın bakalım kazanma yüzdesi neymiş? Oyunda şu anda bir yavaşlık var. Neden bilmiyorum. yüzde elli altı nokta yedi. Faslıymış arkadaş. Kazanma yüzdesi çok yüksek ya. Biraz evet. Biraz hafiften korkmuş gibi olabilirim yani. Emin de değilim. Korkmamış da olabilirim. Bilemiyorum. Yassine oynasana dostum, zamanın geçiyor. Sıra bana geçti. Düz top sokmuş arkadaş. Yani hazır sokulmuşu varken neden uğraşalım? Şu düz toptan biz de devam edelim. Aa, girme sakın, orada dur. Çok korktum bir an ya. Çok korktum, gerçekten çok korktum. Niye böyle bir heyecan yarattım kendim kendime ya? Aman tanrım dedim. Olamaz dedim. Şok oldum. Hemen kırmızı topu da aşağıdaki deliğe soktuktan sonra yukarıdaki hardal topa gideceğiz. Hardal, turuncu, oranj adı neyse. Ama orayı da göremeyeceğim sanki. İşi de riske atmayalım. Şu aşağıdaki sarı topa gidelim. Riske atmayalım dedik de az kalsın hizayı kaçırdım. Bu oyunda da şöyle bir risk var. Şuradan ıstakayı geri çekerken hizayı bozabiliyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız var. Ama neyse ki attık. Top delikte. Şimdi demin bahsettiğimiz şu oranj topumuza gidelim. Sonra da başarabilirsek yeşil topu deneriz. Ama önümüzde bir arkadaşın topu var. Tabii onu da deneyeceğiz. Ne yapalım yani, kalede kaleci var diye şut da mı çekmeyelim değil mi arkadaşlar? Ama en azından yaklaştıracağız sanırım. Ben öyle düşünüyorum. Aa! Yaklaştıramadık da sıkıntı o. Keşke biraz yukarıdan oynasaydım. Delik ağzında kalırdı. Neyse bakalım. Yassine ne yapacak? Yassine şu an oynamıyor. Ha, geldi. Evet. Hoş geldin Yassine. Seni yeneceğim Yassine. Şuradan hemen arkadaşa bir ne yapalım, ne yazalım. Şöyle bir devam diyelim ya. Devam. Bir top soktun, durma. Seri oyna. Hızlı oyna, yanlış oyna. Değil mi arkadaşlar? Acele etme diyelim bir de bakalım. Ne yapacak? Bir de Sabırlı aslan avını yakalar diyelim. Yani ben de öyle yapacağımı ümit ediyorum Yassine. Tam telaffuzu nasıl acaba tam emin değilim. Normal okuyorum ama Yassine işte yani. Hiç fena değil arkadaş. Zaten kazanma yüzdesi çok yüksek. Hiç fena değil yani. Umarım kaybetmem. Kırmızı topu görebilecek mi gerçekten oradan? Bilmiyorum ama. Aferin. Çok iyisin. Beyaz topu da gördün. Hop, ben de buradan görürüm. Yeşil topu yukarı çıkartırım. Hoppa cuppa para pa pa para pa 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 para para pa para. Evet, siyah topu nereye sokacağız? Şu sol üst köşeye görebilir miyiz? Banta çok yakın ama deneyeceğiz. Yani büyük ihtimalle inşallah sokacağız ama hadi bakalım. Bay bay Yasmin. Yassine. Çiplerini alıyorum dostum. Kendine iyi bak. Bu oyunu kazandık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.